Bak şimdi. Ne yapıyorsun lan? Ekmek ekmek. Gel burada olmaz. Burada olmaz. Köyde, köyde abiler kızıyor. Gel. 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 Hadi gel. Bugün ekmek getirdim. Ekmek. Ekmek. Sizi konuşturmak istemem ama üzgünüm. Gel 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 gel. Suyun güzelliğine. Bugün çarşamba arkadaşlar. Böyle e, besleme videolarım hep şeydir arkadaşlar. Nasıl söyleyeyim size? Hmm, aynı gündür. Yani hiçbir besleme videosunu bir gün sonra şey etmem. Hemen paylaşmadığımı da silerim hemen. Mesela kaç tane video çektim? Atıyorum yirmi tane çektim. Atıyorum kaç tanesini paylaştım? on tanesini. Diğer on tanesini siler. Tekrar ertesi gün yeniden başlarız. Ekmek taze. Heh. Kusura bakma seni yorduk biraz değil mi? Sana iki ekmek fazla. Heh. Gülşah ablanız göndermiş. Demiş ki Yasin'cim dedi. Şey dedi. Onlar bugün ekmek yesin olur mu dedi. Olur abla dedim. Ee, arkadaşlar yaz aylarında biraz daha şey oluyor. Ee, gel gel bakayım gel. Gel şöyle bir koş da ablaların bir görsün seni. Şöyle bir turla bakayım turla. Görüyorsun lan? Hı? Ekmek karnı tok mu? Yazın e, biraz daha şey oluyor. E, aç kalmıyorlar. Hani aç kalmıyorlar derken çok yemiyorlar. Mesela buraya e, iki güne bir torba döküyorum. Bu az ileriye. E, mesela ikinci gün geldiğimde hala elimizde mama oluyor yani yerinde. Gel. Kışın mümkün mü çöpünü bulamazsın. Torbayı da götürürler bizimkiler. Hı. <laughs> Gel gel. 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 Gel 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 şurada. Heh, heh. Al yere koyayım tamam. Al da kaç. Gel sen buraya gel. Gel bak. Bak ya ama ne kadar gıcıksın ya. Ne kadar gıcıksın ya. Şundan bir de Avrupa Birliği'ne girecek. Gel. Gel bebeğim gel. Gel. Hah oradan al. Bak. Pis muhalefet.
Hı. Şöyle bol bol atayım da al. Bol bol atayım. Al. Bismillah. Allah'ım sen affet. Yarabbim sen affet. Ha, başına oturur şimdi. Allah'ım sen affet ekmekleri böyle. Gel. Gel. Nereye dökeriz ki? Hı. Bugün günlerden çarşamba. Hadi bakalım.